Efendim şimdi Uluslararası Siyer ve Araştırma Enstitümüzün Asr-ı Saadet Dünyası Siyer Müzemizin inşallah şöyle bir temsili açılış kurdelası kesilecektir. Ve işte beklenen an geldi. Uluslararası Siyer Eğitim ve Araştırma Enstitümüzün Asr-ı Saadet ve Siyer Müzemizin açılış kurdelasını çok muhterem hocalarımız, hepsi birbirinden hamiyetperver iş adamlarımız, değerli büyüklerimiz, sizlerin şahitliği eşliğinde, salavatlarınız, salavatlarımız eşliğinde kesiyorlar. Bir kez daha hayırlı olsun diyoruz efendim. Evet, hayırlı olsun, mübarek olsun.